Zaten pit atmıyorduk. Bu ne hale?
Derken inelim mi? Aşiret gibiyiz zaten, inelim.
Yok yok yok.
Bırak beni. Bırak beni konuşayım. Bırak beni.
Bırak
Bırak beni konuşayım.
Ver şarkıyı aç, şarkıyı aç, sikeyim şunları, ver şarkıyı aç. Green Gang'den Asaf Can gibiyim. Dertli dertli sikiyorum.
Yemek koydum orospu çocukları, yemek koyuyor.
Beni bırak.
Beyler basıyorum. Sıkı tutunun. Tesisat manyak.
Üzerime doğru gelip durmayın. Alın yazısını kader misiniz? Beni yerden yere vurup durmayın.
Oğlum çok güzel gözükmüyor mu grafik paketi ya?
Hangi yana kaçsam peşimdesiniz.
Arkamdaki iz mi?
Bir bütün olmuşuz içimdesiniz.
Arkana bakıyorum abi, rahat ol.
Aha öldü orospu çocuğu.
Devam abi, devam.
Aa dayı siktir gitti.
Dayı öldü. Dayının gözleri gidiyor kanka. Ah.
Dayı da sıkı. Aa.
Diyarbakırlıymış. Bluetooth kesildi dayı, atla. Dayı Bluetooth kesilince şüphelendik gel. Beyler şimdi kaçıyorum ben bunlardan o zaman.
Ben uyuyorum, ne bakıyorsun?
Dayı Bluetooth kesildi amına koyayım ya.
Patron arkaya bakıyorum ben, rahat ol.
Ya sen bak, ben bunları atlatırım oğlum, bunları götünden sik. Vay kalsın dayı. Kalsın dayı.
Ben 10 yaşında çocukluğumu, 20 yaşında gençliğimi, 30 yaşında özgürlüğümü kaybettim. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında annesizliği, 20 yaşında babasızlığı, 30 yaşında çaresizliği tattım. Aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında yetimliği, 20 yaşında öksüzlüğü, 30 yaşında hayatı öğrendim. Aç kapıyı gardiyan. Beni bu duvarların arkasında, demir kapıların ardında daha fazla saklama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı, aç, aç, aç.
Yıllardır yatıyorum, ranzamda yaşıyorum, Mazgal'ı dinliyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Ananı
Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama.
Selamünaleyküm.
Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Gardiyan.
Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.
Yarrağı
Oğlum bilerek geliyorum ki gelsinler peşimizden amına koyayım.
Yemek koyun orospu çocukları, bayılacağım amına koyduğumun evlatları.
Bayıldı. Orospu çocuğu bayıldı.
Ver bu şarkıyı, yemek mi koyayım? Al anayın amcuğuna sok. Şimdi hareketi izleyin beyler. Daha kurtulduk beyler. Arkamda olsa ne yazar? Şarkı dinliyorum ben artık. Bunlar osuruk oğlum, osuruk. Bunlar gelse ne olur? Bunlar osuruk. Atlat deyin 10 saniyeye atlatmazsam amına koyayım valla.
Hadi bir.
Say say!
2. 3. 4.
Zindan etti.
5. 6.
Aa bekle!
7.
Hayatımı mahvettim.
8. 9. Orospu çocuğu.
Bana sen el mi gördün yakınken? Sebebim oldun benim gencecik bir fidanken.
Sebebim oldum senin.
Hakkını asla helal etmiyorum sana yar.
Kaçtık amına koyayım.
Ben bu dünyada yandım,
Ananı sikim, bu ne?
Neyse palet ver, sıkıntı yok.
öbür dünyada sen yan. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım,
Aa!
Ah.
Beyler bir şarkıyı kapat, bir şarkıyı kapa, şarkıyı kapa. Oğlum nerede lan bunlar? Bunları yine bu nokta kaçak amına koyayım.
Bunu yapamazsın.
Enayi malı kıymalı derken.
Alo. Ah, yapmak zorunda.
Aa gelin lan amına kodumun malları. İyi adamlar da işte.
Muhabbet boşu. Muhabbet kuşu gibi kaldım.
Muhabbet baksana benden kaçıyorlar ya. Oğlum kaçmayın. Aha bak adamı da siktiler. Aha bak oradan da girdiler. Benim araba buradan giriyor mu? Giriyor. Ben mi bunları kovalayacağım şimdi? Olay ne? Olay ne? Nerede oğlum bunlar? Dur bakayım. Şarkıyı kapalım. İngilizce açma. Telif yeriz orospu çocuğu. Burada vlog çekiyoruz anlarsın ya.
Derken nereden yiyeceksin?
İnşaatçı konuşuyor, sağ çek. İnşaatçı konuşuyor, sağ çek.
İnşaatçı sen sağ çek diyorsan seni sikerler oğlum burada.
Olur abi, sıkıntı yok, para verirlerse.
Biz mi yakalayacağız bunları şimdi?
Abi bunlar bizden korkuyor ha.
Bu şarkı benden tüm orospu çocuğu alemine gelsin. <laughs> Bütün chat eyvallah çekiyor değil mi? <laughs> Allah kahretsin ya.
Yani bu şarkı bana öyle mi?
Aynen kanka, sen bir oradan siktir git, ben senin ölünü ölmüşünü sikeyim. Sen oradan nereye çıkacaksın Allah bilir. Amına kodumun beyinsizi seni.
Tamam canım kapıyı.
Sik kadar aklıyla bir de. Geri çıkar bu kesin. O kadar aklı da yokmuş. Aşağı indi yüksek ihtimal. Aynen öyle.
Bence de.
Biraz Malzheimer'ı görmüyor.
Niye kaçtı peki beyler bu?
Malzheimer yapar.
Korkudan. Of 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 mis gibi.
Tüm kullarını sen
Aha benim evimi biliyorlar.
Sen affetsen ben
affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları. Bunlar kaçmış, ananın amına koyayım ya. Kamyoncu ya, şey tipi var sende, evinin kokusunu özlemiş tipi falan diyorum değil mi? <laughs> Derken.
Derken nereden bildin?
<laughs> Onu bilirim ben ya. Beyler var ya, şu an gözlerim var ya 10 numara amına koyayım ya. İlk kez gözlerime böyle görüyorum. Bir Alice'yi gördüğünde bir de böyle bir lens gördüğünde böyle oldu amına kodumun gözü. Dur bakayım şuradan çıkalım.
Vay.
Aga be.
Bir de annemi gördüm.
Anasını siktiğimin oğlu seni.
<laughs>
Derken
Derk.
Yeliz bu ne var ya ananın gibi lan aynı.
İnşaat sektöründe ne kadar gitsin ya, anan gibi orospu evladı.
Yeliz Kaya, ananı yaptım kaya kaya. Onu yapamazsın bu arada.
Duvardaki resminle avunur gönlüm.
İzin aldın mı?
Daha dün yanımdaydın,
Onu yapamazsın.
Beyler bir şarkı kapasana.
şimdi neredesin?
Şarkıyı kapat, şarkıyı kapat.
Bugün beyler icraat günü. Bilginiz olsun.
O yüzden beklesene, dursana bir.